Selamünaleyküm canlar. Gençlerimizin yazmış olduğu dergilerden okumaya tekrar devam ediyoruz. Konumuz neden vesile? Allah'ım ancak sana kulluk eder, sadece senden yardım isteriz. İşte bu ayet bizlere vesileyi hatırlatıyor. Çünkü bu ayeti tek başına okuduğumuz zaman da Allah'tan ben değil, biz şeklinde dua edilmesi öğrenilmektedir. İşte tasavvufa uygulanan vesile bundan başka bir şey değildir. Kimse kimseden bir şey istemesin. Kimin ne haceti varsa sadece Allah'tan istesin. Çarşı, pazarlar, okullar, hastaneler, eczaneler kapansın demek mümkün mü? Allah dünyayı sebepler alemi olarak yaratmıştır. Nasıl ki yeni doğan bir çocuk işlerini kendisi halledemiyorsa, bir yardıma muhtaç oluyorsa, insan da aynı bu şekildedir. İnsanın içinde öyle bir nefis vardır ki, hayırlı bir iş yaptığında hayrını bozmak için hemen onunla uğraşır. Zaaf noktası neyse hep ondan vurmaya çalışır. Bu zaaf noktalar kişinin yaşadığı travmalara, yani kalbi hallerine göre değişir. Kimi insan kalbindeki yaşamış olduğu o boşluğu başka insanların dolduracağını zanneder. Öyle zannettiği için de hep canı yanar, üzülür. Halbuki bir bilse o kalbindeki boşluğu ancak Allahu Teala'yı zikretmekle doldurabilir. Aslında o kişi bunu biliyor. Herkes bunu biliyor. Önemli olan bunu yapabilmek, yaşamına geçirebilmek. İşte bu noktada tasavvuf işimize yarıyor. Sana nasıl bunu uygulaman gerektiğini öğretiyor. Ben kendi adıma konuşurum. Tasavvuf, tasavvufun içinde olmama rağmen bazen bunu uygulaması o kadar çok zor geliyor ki. Aynası olmayan insanları düşündüğümüzde onların bu durumları aşması biraz daha zordur. Çünkü onlara nefsini gösteren kimse yoktur. İçlerinde nasıl bir canavar olduklarını bilmedikleri için kendi bilmedikleri için içlerinde bulunan o boşluğu kendilerinin doldurabileceğini düşünürler. Kimileri parayla, kimileri çocukla, kimileri eşle, kimileri makam sahibi olmakla o boşluğu doldurabileceklerini zannederler. Hepsini ele geçirdiklerinde ise anlarlar ki o boşluk bunlarla dolmuyormuş.
Ve insanlardan öylesi de vardır ki ne bir ilme ve ne bir rehbere ve ne de aydınlatan bir kitaba sahip olmaksızın Allah katında mücadelede bulunur. Hac suresi sekizinci ayeti kerime. Bu ayeti kerimeye baktığımızda insanın tek başına yapamayacağından bahseder. Teşbih yapacak olursak nasıl ki bir telefonu şarj etmek için şarj aletine ihtiyaç varsa insanın da manevi anlamda şarjı bittiğinde onu şarj eden birisinin olması gerekir. İnsanın içinde bulunan nefis onun kendi kendine şarj olmasına engeldir. Bunun içindir ki bir rehbere ihtiyacı vardır. İbn Abidin Kaddesallahu aleyhi şöyle buyurmuştur. İhlas ilmini okumak, ucup, riya, haset gibi manevi hastalıkları bilmek ve bunlardan muayene olma, muayene olmaya çalışmak farz-ı ayındır. Yani her Müslümana farzdır. İnsanın nefsi için her birisi birer afet olan kibir, gazap, cimrilik, ihanet gibi hastalıkları bilmek ve kendini bunlardan muhafaza etmek de farz-ı ayındır. Sonuç olarak biz tasavvuf yoluna girerek aynı zamanda farz olan bir şeyi yapmış oluyoruz. Allah'a emanet olun, selamette kalın inşallah.